Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz bonbon şekeri modelinin yapımını şapkada göstermek istiyorum. Daha önce bunun kısa bir anlatımını yapmıştım. Videolarım arasında var. Çok sevdiğim bir model. Bebek örgülerine de çok yakıştırıyorum. Böyle bir bir buçuk yaş ölçüsünde bir bere yaptım. Bonbon şekeri ismiyle. Bunu sizinle birlikte yapmak istiyorum şimdi. Yalnız bu videodan sonraki çektiğim, yani şapkaya başlayan kısım yanlışlıkla silinmiş. O yüzden burada anlatmak istiyorum. İpim Alize Baby Best. dört numaralı şişle başlayacağım arkadaşlar. Şişime yetmiş altı ilmek atarak bir düz bir ters sekiz sıra boyunca şu haraşoları saydığımızda lastikle başlıyoruz. Daha sonra düz örgülerle altı sıra düz örüyoruz. Ondan sonra bonbon şekerine başlıyoruz. Orasını izleyeceksiniz. Yalnız bu altı sıraya başlamadan önce lastikten sonra on ilmek artırıyoruz. Ara ara dört beş ilmekte bir ilmek artırıyoruz. O seksen altı ilmeği de altı sıra düz olarak örüyoruz. Ondan sonra da bonbon şekerini gösteriyorum nasıl yapıldığını. Evet, önden düz, arkadan ters altı sıra ördük. Şöyle haraşoları saydığımızda iki, dört, altı. altı sırada bir bonbon modelimizi yapacağız. Şimdi bu bir sırada yaptığımız işlem bonbon modelini ortaya çıkaracak arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinciyi düz olarak örüyorum. İki ilmekten sonra üçüncü ilmekte bonbon çalışmasına başlayacağız. Bunun için ilmeğimi şişten çıkarıyorum, bir ilmeğimi. Bir tane söktüm. Görünüyor değil mi? Şöyle yaklaştırayım. İkinciyi söktüm. Üçüncüyü söktüm. Dördüncüyü söküyorum. Dört ilmek söktük. Bu söktüğümüz ilmeği şişimizi geçiriyoruz. Üstündeki e, söktüğümüz ilmekler şişin üzerinde oluyor. Şimdi bir tane ilmek buradan çıkarıyoruz. Yapacağımız bu. Şimdi sıradaki üç ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmekte bir bu işlemi yapacağız. Şimdi dördüncüyü söküyoruz. bir, iki, üç, dört sıra söküyoruz. İlmeğimize şişimizi geçiriyoruz. Bir tane düz örüyoruz. üç tane düz örüyoruz. bir, iki, üç. Sıra boyunca bütün ilmeklerimizi bu şekilde yapacağız. Şimdi sökme sırasındayız. bir, iki, üç, dört. Hemen ilmeğimize şişimi geçirip bir tane düz örüyorum. Arada üç tane düz, dördüncüyü söküyorum. Bir tane ördüm. üç tane düz.
Bu şekilde bonbonlarımız oluşmaya başlıyor. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Bonbon sıramı bitirdim. Arka taraftayım. Arka tarafta bütün var olan ilmeklerimizi ters örgü olarak öreceğiz. Bu ördüğümüz bonbon sırası aynı zamanda yeni bonbonun birinci sırası olmuş oldu. Şimdi arkada haroş şey ters örgü olarak örüyorum. Bu da ikinci sıra olmuş oluyor. Yine altı sıraya bunu tamamlayınca ikinci bonbon çalışmamıza başlayacağız. Bütün ilmeklerimizi arkadan ters, önden düz bir şekilde yine altı sıra örelim. Evet, altı sıra daha önden düz, arkadan ters olarak ördüm. Arkadan da önden de sayabilirsiniz bunu. Şimdi ikinci bonbon sıramızdayız. Birincisine başlamadan önce ilk ilmeği örmüyorum, bir tane örüyorum. Yani iki ilmekten sonra başlamıştık bonbon şeyimize, modelimize. Şimdi baştaki yine bir ilmeği örmüyorum. Bu sefer kaydırma yapmamız gerekiyor. iki, üç, dört ilmek ördükten sonra bonbona başlayacağız. Yani şu iki bonbonun ortasındaki ilmek olacak bonbon yapacağımız. dört ilmekten sonra sökmeye başlıyorum. iki, üç ve dört ilmeği söktüm. İlmekler şişimin üzerindeyken bir ilmeği topladım. Yine arada üç olacak. üç ilmek düz. Sıradaki ilmeğimizi söküyoruz. Ve ikinci bonbon çalışmamıza başlamış oluyoruz. bir, iki, üç. üç ilmekte bir. Aynı diğer bonbon çalışmasında olduğu gibi. Yani ilk bonbonda iki ilmekten sonra sökmüştük. İkincisinde dört ilmekten sonra söküyoruz ki bonbonlar böyle aralara gelsin diye. Şimdi bu bonbon sırasını yaptıktan sonra arkadan ters önden düz olarak altı sıra ördükten sonra üçüncü bonbon çalışmamızda aynı birincideki gibi iki ilmekten sonra yapacağız. Dördüncü bonbon çalışmasında dört ilmekten sonra, yani bir iki ilmekten sonra yaptıysak bir sonraki sırada dört ilmekten sonra bonbon çalışmamızı yapacağız. Bu şekilde bir miktar örelim. Biz bir bir buçuk yaş e, ölçüsünde yapıyoruz bunu. Sanırım altı yedi e, bonbon çalışması yaptığımızda ölçüye ulaşmış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi bir miktar bu şekilde bonbonlarımızı yapalım. Ben döndüğümde kaç tane bonbon yaptığımızı söyleyeceğim.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi model çalışmayı yaptım. Bonbonumuzu yaptık. Bu kadar uzunluk yeterli. yedinci bonbon sırasından sonra arkadan da ters örgülerle bir sıra ördüm. Şimdi artık bu alttaki gibi tekli lastik çalışmasına başlıyoruz. Bir düz bir ters lastik çalışması yapalım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi on sıra lastik çalışmamızı örelim arkadaşlar. Sonra kesimini yine birlikte yapalım. Evet, lastiğimizi de on sıra ördük. Şimdi kesip bitireceğiz arkadaşlar. Örerek kesme tekniğiyle hem örüp hem kesmiş olacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters. O yüzden onu ters örüyorum. Şimdi baştakini üzerinden atlatıyorum. Sıradaki ilmeğim düz. Düz olanı düz örüyorum. Bir öncekini üzerinden atlatıyorum. Ters olanı ters örüyorum. Yine bir öncekini üzerinden atlatıyorum. Yani düzü düz örüyoruz, tersi ters. Bir öncekini de üzerinden atlatıyoruz. Bu şekilde de hem örmüş hem de kesmiş oluyoruz. Şimdi bütün ilmeklerimizi böyle kapatalım. Evet, şu şekilde yapalım. Bütün ilmeklerimi kestim, bitirdim. İpimi de uzun biraz bırakarak kestim. İğnemi de geçirdim. Şimdi dikiyoruz arkadaşlar. Öncelikle diğer karşılıklı uçtan iğnemi geçiriyorum ve birleştiriyorum. Daha sonra bir bu taraftan, bir bu taraftan. Ben böyle düzden kesiyorum. Siz isterseniz arka taraftan da kesebilirsiniz. Şöyle şu dış kısmını içine alayım. Böyle sonuna kadar dikelim arkadaşlar. Şöyle bitirelim dikişini. Evet, diktim, bitirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel oldu. Şimdi bunu böyle tam ortasına ayarlayıp şöyle çeviriyoruz. Burada e, şurasını şöyle büzeceğimiz için ben iple burgu çalışması yaptım. Bunu bilmeyenler için yine YouTube'da var. İpi uzun bir şekilde ikiye katlayıp bir tarafını sola bir tarafını sağa bu şekilde burkuyoruz ve bağcık oluyor.
Bağcıkların da yine birçok tekniği var. Şimdi bir tığ yardımıyla böyle ortadan ayarlıyoruz. Şöyle tığın yardımıyla ucundan bağcığımızı eşit aralıklarla geçirelim. Bu şekilde bağcıksız yaptığımızda da boyunluk olarak kullanabiliriz arkadaşlar bunu. İster boyunluk, ister böyle büzdürdüğünüz zaman da bere şeklinde bir çalışmamız olmuş oluyor. Şöyle geçirelim. Göz kararı fakat eşit aralıklarla geçirmeye dikkat edelim. Takıldı şimdi orası. Şu kısmı. Evet. Dediğim gibi bağcıksız yapmak isterseniz boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. Veya böyle tepesini büzdürme yapmayıp dikişli de kullanabilirsiniz. Ucuna geldim. Evet. Şöyle. Şimdi burayı büzdürüyoruz. Bu şekilde bağlıyoruz. Evet. Şu uçlarını düğüm yapalım. Daha düzgün olur. Şu fazlalığımızı da Keselim. Evet. Bakın çok güzel bir bere oldu. Zaten bu bonbon modelini de çok seviyorum ve çok yakıştırıyorum demiştim bebek örgülerine. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.